Bu nedenledir ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Allahu Teala'nın kudretinde şüphe eden adamı tekfir etmemiştir. Kül hadisini kastediyor. Birincisi bu konudaki şeyhin fetvası zayıftır, onu söyleyeyim. Çünkü o hadiste şey geçiyor. وَلَوْ قَدَرَ عَلَيَّ رَبِّي, eğer benim Rabbim bana güç yetirirse, ki o şeyh böyle mana veriyor. Yani kadera fiilini ala harfi ceriyle ne için kullanıyor? Kudretten şüphe etmek manasında kullanıyor. Halbuki kadera fiili ala harfi ceriyle geldiğinde Arapçada sıkıştırmak manasına geliyor. Kudret manasına gelmiyor. Kur'an'dan delilleri var. Şöyle. Şimdi ben önce şöyle sorayım, mesele anlaşılsın. Velev ki bak, velev ki bu söylediklerimi anlatmasam bile şeyh bunları zanni mesele olduğundan dolayı diyor ki bu meselede adamın özrü olabilir. Onun için zaten kül hadisini getiriyor. Niye? Çünkü kat'iyet ifade etmiyor. Ama bak ondan önce Allah'a şirk koşan, Allah'a söven, peygambere söven, başka çocuk edinen, işte Allah subhanahu ve teala kat'i meselede şirk koşan kişileri zaten tekfir ediyor. Şimdi size şöyle bir soru sorayım. Bir peygamber Allah subhanahu ve teala'nın kudretinden şüphe eder mi? Şimdi sen İbn-i Teymiye'nin bu konudaki söylemiş olduğu sözü vahiy gibi kabul edersen bunu söylemen gerekir. Allah muhafaza. Çünkü bakın bu ayet hangi ayet biliyor musunuz? Yunus suresinde. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin ayetinin başı. Ve zennuni, balık sahibini an. İzzehebe mugadiben. Hani gazaplı bir şekilde gitmişti. Hani kavminden gidiyor ya. Ve zanne, ve zannetti ki en len nakdira aleyhi. Bak şimdi onların mana verdiği gibi mana verelim. Haşa ve kella. Ve zannetti ki bizim gücümüz ona yetmeyecek. Sen bunu bir peygamber hakkında söyleyebilir misin? Haşa, hayır, ha, nauzubillah. Zaten kimse öyle mana vermemiş. Tamam? Ve zannetti ki biz bundan dolayı onu hesaba çekmeyeceğiz. Onu sıkıştırmayacağız. Anlaşıldı mı? Bak açık bir karine. Bir tane daha var. Ve amma iza mebtelahu fekadere aleyhi rizkahu feyekulu rabbi ehanen. Bak Fecr suresinde hepimiz biliyoruz. Tamam? Diyor ki ve zanneder ki işte benim, onların dediği gibi mana verelim. Benim Rabbimin gücü benim rızkıma yetmez. Diyebilir misin? Haşa, yani Kureyş'in müşrikleri bile biliyordu Allah subhanahu ve teala rızkı verecek. Hayır öyle değil. En len nakdira aleyh, Yunus aleyhisselam yani biz onu hesaba çekmeyeceğiz. Fekadere aleyhi rizkahu, rızkını daraltırsa. Zaten meallere bak, her yerde bu şekilde mana verilmiştir. Ama bakın tekrar ve tekrar ediyorum. İbn-i Teymiye'nin burada biz hüccet ulaştırırız. Yani bu konuda cehaletin mazeret olabilir dediği meseleler kat'i meseleler arasında değerlendirmiyor. Zanni meseleler arasında değerlendiriyor. Anlaşıldı mı? Ve bu kişiyle alakalı, bu kül hadisinde geçen kişiyle alakalı İmam Ahmed'in rivayet etmiş olduğu bir hadis var. Diyor ki onun hiçbir ameli yoktu tevhid hariç.
Ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu adam hakkında diyor ki önceki ümmetlerden bir kişiydi. Kendisine risalet ulaşmış mı ulaşmamış mı onu da bilmiyoruz. Çünkü insan kendi fıtratıyla Allah Subhanahu ve Teala'nın bütün isim ve sıfatlarını bilemez. Sadece fıtratıyla. Tamam? Bazılarını bilmek zorunda. Rabbini bilmek zorunda. Tevhid edeceğini bilmek zorunda. Tamam? Zeyd bin Amr bin Nufeyl gibi. Ama ve lakin demiş olduğum üzere şeyhin bu konudaki fetvasını ümmet zaten kabul etmemiş. Bu konuyla alakalı detaylı okumak istiyorsanız Nevevi'nin bu hadisleri nasıl şerh ettiğine bakın, çok güzel mana vermiş. O da öyle, İbn Hacer de öyle. Şeyh, tekrar söylüyorum, hüccetin ikamesini, şeyh derken İbn Teymiye kastediyorum, Allah rahmet eylesin. Mürtetlerle ve Allah'a şirk koşan kişilerle alakalı getirmiyor. Allah'ın sıfatlarında bazı konularda cahil olan insanlar hakkında getiriyor.